Arkadaşlar merhabalar. Güzel bir soru sormuştum size. Öncüllü bir soru. Bu öncüllü sorularda tabii şöyle güzel bir taraf oluyor. Birden fazla yorumu, kazanımı e, düşünmüş oluyoruz. Hakikaten bir soruda bazen dört beş soruluk iş hallediyoruz. Soru bankasında özellikle buna dikkat etmeye çalıştım. Çünkü Ö S Y M size bir soru sorduğu zaman birden fazla kazanım isterse o anki stres faktörünü düşünelim. Acabaları düşünelim. Şimdi tekli sorularda bazen E, vakiti ona göre harcayabilirsin. Daha stresli olduğun için o faktör devre dışı kalır. Daha yapabildiğini görürsün ama sınavda şöyle düşün. Bütün bilgilerimden iyi emin olmalıyım ki bir anlık kafama soru işareti bile gelse tanıma başvurup ha tanım bunu diyordu o zaman bak benim dediğim doğrudur diyebilmeliyiz. O yüzden bu soruda her bir öncül çok kıymetli. Ee, uğraştığınızı varsayıyorum çünkü gönderide topluluk kısmında paylaşmıştım. Şimdi konuşalım. Arkadaşlar bir kere parçalı bir fonksiyonun e, durumunu anlayabilmek için benim aslında neye ihtiyacım var? Burada tanım kümesine ihtiyacım var. Ama soruda biraz gizlemişim burayı. Ne yapacağız? Bunun yerine hani x hangi aralıkta, x hangi aralıkta bulmam lazım. Parçalı fonksiyon mantığı nedir? İşte f verirsin böyle. X küçüktür a için dersin. Atıyorum x büyüktür a için dersin. Burada fonksiyonlar yazarsın. O zaman hemen şunun ne olduğunu keşfedelim. Çok basit. Mutlak x eksi iki. Eksi iki yani soru basit değil. Bu kısmı basit. X eksi ikinin mutlak değeri eksi ikinin sıfırdan küçük olduğu yeri bul ki böylece x'leri bul. O x aralığında çünkü x kare eksi sekiz x'i kullanacaksın. O zaman ne oldu? Mutlak değer küçüktür iki. Bir mutlak değer bir pozitif sayıdan küçükse bak böyle oldu. O zaman sıfır x dört. Heh, güzel. Artık şunu yapıyorum bak, takip et olaya gel. Ee, hiç beyaz kalemim var mı? Yok. Neyse şöyle yapayım bir durdurup. Bak şimdi. Burayı sildim artık. Sıfırdan küçük olduğu aralık neymiş? E, fx'in sıfırla dört aralığı. O zaman bak mutlak, e, mutlak diyorum. X, x kare eksi sekiz x kullanacağım aralık bu oldu. Aynı şekilde fx'in sıfırdan büyük eşit olduğu yer mutlak x eksi iki böyle. O zaman bir mutlak değer bir pozitif sayıdan büyükse bir olduğu gibi çıkarıp böyle derim. Ya da tam tersi eksi ikiden de küçük olsa sağlar. O zaman bu ne oldu? X büyük eşit iki birleşim x küçük eşit sıfır. Haliyle artık burayı da silerim. O zaman burayı silince demek ki mevzumuz neymiş? X küçük eşit sıfır birleşim x büyük eşit. Şurayı hemen müsaadenizle düzeltiyorum. Eksi ikiyi öbür tarafa atınca iki oldu, dört oldu. Hemen onu düzelttim. İşte olay budur. Artık gönül rahatlığıyla fonksiyona dair yorum yaparım. Mü- müsaadenizle şurayı sileceğim, not edin etmeyenler.
Burayı sildim yer açmak için. Şimdi olayımıza gelelim. Ben artan azalanlık, işte limit, türev. Bu tarz süreklilik sorularında mümkünse grafikten giderim. Neden? Çünkü görsel önünde olursa nerede koptuğunu, nerede azaldığını, nerede birebir, nerede örten olduğunu çok daha iyi görürsün. O yüzden hep söylüyorum, grafik güzel bir nokta oluyor. Yapamadığımız yerde zaten klasik denklem yoluyla yapabiliyoruz. O yüzden yine görsellik bize katkı sunacağı için, özellikle de çizebileceğimiz grafikler olduğu için niye kendimizi zorlayalım? Y, X. sıfır ile dört aralığında x kare eksi sekiz x'i çizeceğim. Normalde x kare eksi sekiz x nedir? Şöyle bir grafik. Tepe noktası eksi b bölü iki a'dan sekiz bölü ikiden dörttür. dört verdiğin zaman eksi on altıdan geçer. sıfır verdiğin zaman sıfırdan geçer. Yalnız bunun e, grafiği nedir? İçi boş sıfır, içi boş dört, işte bu. Fonksiyonun sıfır dört aralığında al sana x kare eksi sekiz x grafiği. Eksi beş x artı dört nedir? Onu da hemen kenarda görelim. sıfır verdiğin zaman dörtten geçer. E, x'e y'ye sıfır verdiğin zaman o da dört bölü beşten geçiyor herhalde, değil mi? Yanlış görmediysem. O zaman ne oluyor? Bak böyle bir negatif eğimli grafik. Şimdi artık içini dolduruyorum. sıfır verdiğim zaman çünkü dörtten geçiyor. Bak böyle bir grafik oldu. Sonrasında da devam ettiğimiz zaman kaç vereceğim? Ta gideceğim dört vereceğim. dört verdiğim zaman nereden geçiyor? Kritik nokta bak çünkü. Kritik noktadaki noktaların muhakkak x'lerini bir yerine yazın. O da ne yaptı? Eksi on altı. Eksi yirmi artı dörtten. Demek ki bu fonksiyon bir de bak böyle geçiyormuş. İşte beş x artı dört, hani tabii biraz şey oldu da böyle göstereyim. Böyle geldi nokta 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 böyle geçti. Şuradan yoluna devam etti ve işte bu. Olayımız bu. Bu şekilde hizalı yapayım da hani hocam nasıl yani demeyin. Bak böyle devam etti. Sadece aradaki kısımda yeşil grafik parabolü kullandık. Yolumuz böyle oldu. Artık o zaman çok belli değil mi? Şurasının içi boş, onu bir kez daha uyarayım. Haliyle birinci öncül doğru. X değerleri arttıkça Y değerleri ne oluyor? Tabii ki küçülüyor. O zaman burada ne olacak bu fonksiyon? Her x gerçel sayısında bu sağlandığı için evet fonksiyon azalan bir fonksiyondur. Doğal olarak birinci öncülümüz doğru gelmiş oldu. İkinci öncüle gelelim. Hatta basit olduğu için üçüncü öncülü bir yapayım mı? Arkadaşlar G sıfır için neyi kullanacağım artık? sıfır, bak eşitlik burası. Eksi beş x artı dördü kullanacağım. Eksi beş çarpı sıfır artı dörtten ne geldi? dört. G bire bakalım. Hangisini kullanacağım? G bir için sıfır ile dört aralığı x kare eksi sekiz x. O zaman bir eksi sekizden eksi yedi oldu. Topladığın zaman eksi üç oldu. Bak üçüncü öncülde rahat geldi. İkinci öncüle gelelim. Arkadaşlar Lütfen şuna dikkat edin. Bir fonksiyonun tersini alırsın. Orada problem yok. Tersini almakta bir mahsur yok. Ama bir fonksiyonun tersinin de fonksiyon olmasını istiyorsan ne olmalıydı G? Birebir ve örten. Bu sayede ne olur? Birebir olduğu zaman bak o neyi sağlıyor? Bir fonksiyon birebir olduğunda tersini aldığında x değerleri y'ye gidiyor ya. O zaman tersini aldığında y değerleri x'e gidecek. Birebir olsun ki her farklı y değeri farklı x'e gittiğinden dolayı tersini aldığımda yine bir e, birebirlik elde edeyim. Yoksa hemen düşün bak bazen neden hocam birebir fonksiyonun tersi birebir olmayan fonksiyonun tersi fonksiyon değildir? Basit örnek. Çok basit örnekle çürütürsün. Hemen böylece soru işaretlerini gidelim. f birin dört olduğunu düşün. f üçün de dört olduğunu düşün. Olaya gel bak. Bazen o kadar basit şeylere takılıyor ki insan. Aslında sebebi çok basit. f üç dört ise f'in tersi dört nedir? üç. F'in tersi dört nedir? bir. Bir fonksiyonda bir nokta aynı anda iki yere gidebilir mi? Hayır. O zaman bu fonksiyon olmuyor. Dolayısıyla birebir olmalı. Örten olmalı. Neden? Çünkü eğer örten olmazsa bu soru gibi. Bak şimdi bu fonksiyon şu aralıkta hiçbir y değeri almıyor. Nerede örten değil? Değer kümesi reel sayılar olduğu halde görüntü kümesi ne çıktı? Sıfır, eksi sonsuzdan sıfıra birleşim, dört kapalıdan sonsuza. Y değerlerinin aldığı yerleri fosforla göstereyim. Grafikten y eksenine oklar fırlatırsam bak gördüğün gibi buradan yoluna devam ediyor. Grafikten fırlattım okları. Y ekseninin burası hep dolu. Grafikten y'lere fırlat çünkü y değerlerine bakıyorum. Bak böyle fırlattım okları tabiri caizse. Fonksiyonun yeşil grafiği kestiği yeşil şu yerler görüntü kümen, sonuçlar kümen. Burada hiçbir sonucun var mı? Yok. O zaman bu fonksiyonun doğal olarak ne oldu? Örten olmadığını gördüm. Çünkü değer kümem reel sayılar. Görüntü kümem farklı çıktı. Doğal olarak sen bunun tersini aldığında bak önceden e, şimdi olaya gel. Örnek veriyorum şurası iki olsun. F fonksiyonunda herhangi bir a değerinde iki var mı? Yok değil mi? Yok. E tersini al şimdi. F'in tersi iki ne oldu? A. E, olaya gel. iki diye bir değer var mı? Yok. O zaman fonksiyonda iki ne oldu? Yok. Boşta kaldı. Fonksiyonun şu kısmı artık x olacak. Ta, unutma. Bir fonksiyonun tersini aldığında x'ler y iken y'ler artık x olacak ya. E doğal olarak y eşittir iki diye bir değer yoksa bu fonksiyon gerçel sayılarda tanımlı oldu mu? Hayır. Nerede tanımsız fonksiyonun tersi? Hemen göstereyim bak. Sıfırın içi boştu değil mi? Sıfır birleşim dört. Şu aralıkta hiçbir y değerine gidilmedi. O zaman tersini aldığında buradaki x'ler ne oldu? Boş kaldı. Haliyle fonksiyon gerçel sayılarda tanımlı olmadı. sıfır ile dört aralığı açık kaldığı için. İşte olay budur. Dolayısıyla fonksiyonun tersini aldığımızda gerçel sayılarda tanımlı olmadı.
O zaman artık arkadaşlar bu gitti. Cevabımız bir üç oldu. D şıkkı geldi bu güzel soruda.